Bu santralimizi diğer bütün santrallerden farklılaştıran çok net bir özellik var. Bu santralimiz uçtan uca tamamen kadınlar tarafından yönetiliyor. Enerji sektöründe çoğunlukla erkekler çalışıyor. Kadınların çalıştığı roller daha çok idari roller, insan kaynakları veya finansın belirli alanları gibi görüyoruz ama işin gerçek teknik kabiliyetler gerektiren bölümlerinde kadın istihdamı oldukça az. Bunun önünde bilinçli önyargılar olduğu gibi bilinçsiz önyargılar da var. Bu işin gerçekten kadın erkeği yok. Bugün sizinle gezerken gördük ki yaptığımız işlerin tamamı bilgiyle, teknolojiyle, veriyle, akılla ve dahası kalple yapılan işler. Dolayısıyla bu alanda kadın istihdamının önünde hiçbir engel yok. Bu işin kadın erkeği yok diyerek genç kadınlara ilham verebilmek, kadınlara dair zihinlerdeki ön yargıları kaldırabilmek, genç kadın arkadaşlarımızı, öğrencileri cesaretlendirebilmek için bu santral uçtan uca kadınlar tarafından işletiliyor. Enerjisa Üretim'in bir de misyonu var. Biz yaptığımız her işte, girdiğimiz her sosyal etki alanında Çevreyi, doğayı, kadınlara, sokak hayvanlarına karşı e, muazzam bir sorumluluk hissediyoruz. Başladığımız noktayla geldiğimiz nokta arasında bir iyileşme arıyoruz. Dolayısıyla bizimle değişir diyoruz. Çok önemli bir değer vaadi olduğunu düşünüyoruz bunun. Bu santralimizde sektördeki kadın ve erkek istihdamı ile ilgili ön yargıları değiştirmek üzere bir bizimle değişir hikayesi yazacağını düşünüyoruz. Bir santrali uçtan uca kadınların işlettiğini, mümkün olduğunu görmek, buradaki kadın arkadaşlarımızla bunu yapabiliyor olmak bize muazzam bir gurur veriyor. Şöyle baktığımızda da Türkiye'de bunun bir ilk olduğunu görüyoruz ve hatta yakın coğrafyayı taradığımızda da uçtan uca sadece kadınlar tarafından yönetilen bir rüzgar enerji santraline rastlamadık. Biz e, bu YEKA bölgesindeki yatırımlarımıza başladığımızda net bir karar verdik. Bu fikir iki yıl öncesine dayanıyor. Dedik ki biz bu alanda ön yargıları değiştirmek üzere bir rüzgar enerji santralimizi sadece kadınlara emanet edeceğiz ve genç kadınlara ilham olacağız. Peki bunu yapmak için ne gerekiyordu? Öncelikle bu alanda yetişmiş bir insan gücü gerekiyor. Dolayısıyla iki sene önce bir program başlattık. Rüzgarı enerjiye dönüştüren kadınlar. Bu programın iki basamağı var. Bir tanesi rüzgar enerjiye dönüştüren kadın mühendisler, diğeri de rüzgarı enerjiye dönüştüren kadın teknisyenler. Ee, yeni mezun arkadaşlarımızı aldıktan sonra kapsamlı bir eğitim programından geçtik. Doğrudan santrallerde staj yaptılar. Kimi arkadaşımız bu santrallerin yapımı aşamasında şantiyede çalıştı. Kimisi işletmede rol aldı. Ve REDKA'lar, biz onlara kod adı REDKA diyoruz. Şu anda bu santral tamamen onlara emanet. Önümüzdeki günlerde enerji sektöründe kadın istihdamın artması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Nihai bir hedefimiz var. O da yenilenebilir enerji sektöründe kadın istihdam oranını yüzde altmışlar seviyesine çekmek. Enerji üretiminde e, sektörünün lideri olma sorumluluğuyla değer vaadindeki gibi bir şeyleri değiştirme, daha iyiye dönüştürme ile ilgili elinden geleni yapmak üzere hazır. Beraberinde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlarken hani kadınlara sadece çiçek vermek, hediye vermek değil, doğrudan potansiyellerini keşfedebilmek, önlerindeki engelleri kaldırabilmek ve hepsinden öteye kadınlara ve erkeklere hak ve fırsatlardan eşit istifade edebilmek için önlerini açmakla ilgili hepimize büyük sorumluluk düşüyor. Bu santralimiz öncelikle ülkemize, sonra dünyaya hayırlı uğurlu olsun. İnanıyoruz ki bu santralde buradaki genç kadın arkadaşlarımızın başladığı işle birlikte birçok öğrenciye, bu sektöre gönül vermiş kişiye ilham olacaklar ve kadınlar enerji sektöründe de hak ettikleri yerlere ziyadesiyle gelecek.
Ovacık Rüzgar Enerji Santrali'nde işletme mühendisi olarak çalışıyorum. Ee, ben de yüksek hayaller kurarak buraya geldim. Ee, sektörde yer almaktan ve güzel bir projede yer almaktan gurur duyuyorum. Kadınlar olarak e, her sahada, her sektörde e, en iyisini başaracağımıza inanıyorum. Bu vesileyle Kadınlar Günü'nü de kutluyorum. Şu anda Çanakkale'nin Bayramiç ilçesine bağlı Ovacık Rüzgar Enerji Santrali'ndeyiz. elli dört nokta altı megawattlık kurulu güce sahip on üç türbinden oluşmaktadır. Her bir türbinimiz dört nokta iki megawatt saat üretim yapmakta. Her kulemiz yüz on metre yüksekliğe sahip. Kanatlarımızın ağırlığı yaklaşık yirmi ton civarındadır. Öncelikle söyleyebileceğim, hayal etmekten ve cesaret etmekten vazgeçmemek. Hayallerimizin peşinden koşmamız gerektiğine inanıyorum.
Ben Zeliha Nur Güler, Manisa'da doğup büyüdüm. Celal Bayar Üniversitesi Elektrik Programı mezunuyum. İlk zamanlarda üniversite hayatıma kadar enerji üretim, yani enerji sektöründe çalışmak erkek işi olarak görünüyordu. Ben de öyle düşünüyordum. Daha sonrasında üniversitede Celal Bayar Üniversitesi'nin enerji üretimle yaptığı protokol sayesinde Ovacık RES'in Çanakkale'de açılıp kadınların yöneteceği bir santral olduğunu duyduğumda bunu içinde ben de olmalıyım diye düşündüm ve kadınlara yönelik bir iş imkanı sunulduğunu öğrendiğimde ben neden yapamayayım diye düşünerekten bu programa dahil oldum. Bu programa başvurdum. Daha sonrasında rüzgar enerji dönüştüren kadınlara seçilip eğitimlere gönderildim. Bu sayede enerji sektörüyle tanışmış oldum. REDKA sürecinde eğitimlerde teknik bilgiler ağırlıklı, rüzgar türbinlerinin nasıl çalıştığı, içeriğinde ne hangi mekanizmaların olduğu, elektrik sistemlerinin nasıl olduğunu bunları öğrendik. Daha çok teknik eğitimler alarak ilerledik. Yüksekte çalışmaya dahil olmak üzere, yüksek gerilimde çalışmak dahil olmak üzere bunların üzerinde eğitimler alarak ilerledik. Daha sonrasında da bunları sahalarda uygulama fırsatımız ve görme fırsatımız oldu. Rüzgar türbinlerinde çalışmanın zorluğu ilk zamanlarda o kadar yüksekte bir, yüksek bir kuleyi gördüğümüzde bir korku e, oluşuyor aslında. Daha sonrasında yüksekte çalışma eğitimlerimizi aldığımızda, e, içerine girdiğimizde o korkunun e, geçtiğini anladık ve daha sonrasında bu heyecanlı ve eğlenceli bir deneyim oldu bizim için. Hani oraya gidip çalıştığımızda, e, gördüğümüzde ekipmanları, sistemleri gördüğümüzde daha e, verimli bir çalışma olduğunu ve kendi işimden işletme pozisyonu, işletme teknisyeni pozisyonunda daha bir iş verir bir şekilde çalıştığımı fark ettim. Enerji üretimde işletme teknisyeni pozisyonunda çalışıyorum. Ailem bu konuda beni çok destekleyici ilerledi ve benim hep arkamda durdular.
Lise hayatımda ve üniversite hayatımdaki kız arkadaşlarım olsun, e, sınıf arkadaşlarım olsun, onlar benim bu sektörde çalıştığımı gördüklerinde e, bende nasıl bir e, etki olduğunu veya nasıl çalıştıklarını, nasıl bu işe girdiğimi e, sorduklarında ben onlara hani cesaretinizi kırmadığınız, yani kaybetmemeniz gerektiklerini söyledim. Erkek işi yapar kısmının olmadığı, kadınların da bu işi yapabileceğini öğrettim, gösterdim. E, onlar da beni burada gördüklerinde, iletişim kurduklarında bunları ona söylediğimde onlar da cesaret kazanarak bu işe ve bu sektöre, üniversite hayatı olsun, eğitim hayatı, çalışma hayatı olsun, bu sektörde çalışma fırsatı bulduklarında çok sevindiler. Bu konuda da bunlara, o konuda desteğim olduğunu hissediyorum.